Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Perşembe günü reytinglere bir bakalım. İki tane dizi var. İkisi de yeni diziler ve yeni sezona çok iyi başladılar. Bakalım oranları ne seviyelerde. Veliaht dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.99 total 5.20 AB, ABC1'de ise 5.98 oran elde etmiş. Dizi geçtiğimiz hafta ABC1 grubunda zirvedeydi. Bu hafta total grubu haricinde ikinci sıraya gerilemiş ama reytinglerini geçen haftaya göre arttırdığını görüyoruz. Şu anlık dizi açısından iyi bir durum. Perşembe günü iki dizi var. Bakalım yeni gelen diziler etkiler mi? Halef'in Köklerin Çağrı ise tüm gruplarda zirveye almış. 8.07, 5.30 ve 6.69 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından tüm gruplarda iyi artışlar gelmiş ve özellikle oranını koruması da dizi açısından iyi bir durumdu. Totalde 8 bandını geçmiş. Bakalım bu artış haftaya da devam ettirecek mi? Şu an iyi ilerliyor dizi. Eşref Rüya'nın tekrar reytinglere görüldüğü gibi zaten Eşref Rüya ikinci sezonda bomba gibi başladı. Tüm gruplarda da zirveye aldı şu anda. Tekrar reytingleri de iki bandına yakın. Gerçekten iyi ilerliyor dizi. Bakalım yeni sezon devamı nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.